Merhabalar arkadaşlar. Bugün hani dün bir video paylaştıydım. Sözümü tuttuğum gibi bugün de bir video atıyorum. Bugün bu evin bahçesini ve şurada bir park var, çok güzel, orayı tanıtacağım. Bu arada parkı tanıtır parkı tanıtırken bir sürprizimiz var. Onu da hepsini izlerseniz göreceksiniz. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeyi tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi şu kapı, şuradan girdim ben. Görüyorsanız arkadaşlar. Burası da şöyle marketin. Yok, market değil. Şöyle bir çukur. Gördüğünüz gibi böyle bir bahçe. Evet, şimdi parka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu parkı tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar burası normal çocuklar parkı gördüğünüz gibi. Şurada döndüremeçli şey var. Gördüğünüz gibi. Burada da park var. Gördüğünüz gibi burada da tahterevalli var. Salıncak. Şu şeyden var. Bir tane de ondan var. Evet, gördüğünüz gibi böyle şurada bir ağaç var. En büyük ağaç gibi bir şey bu da. En büyük ağaç. En büyük ağaç değilmiş. En büyük ağaç şu arkadaşlar, çok büyük. Bu araba, şurada kediler var. Bakın şuradaki araba, görüyorsunuz, şuradaki arabanın içinde elli tane, tam elli tane kedi var arkadaşlar. Bir tane adam var, o kedilere bakıyor. Ha, burası da hani bebekler parkı. Gördüğünüz gibi böyle. Çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Kaymayayım, kaymayayım. Kayayım gelmiş. Burada banklar var. Burada insanlar var. Şey var burada her zamanki gibi. Şurada da. Bu arada bir sürprizimiz vardı. Onu da göstereceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, sürprizimiz bu balon patlatmak su dolu. üç, iki, bir. Patlamadı. Nasıl ya? Gerçek çok sağlam balon.
Aa arkadaşlar patlamıyor.
O da aynı kabak gibi yuvarlanıyor lan.
Bu patlamıyor arkadaşlar.
İçinde su var. Ah, elinde patladı.
Elimde patladı arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.